Kimisi şan ve şöhret, kimisi de büyük paralar uğruna zafere giden bir sefere çıktılar. Bir kısmı kolsuz, bir kısmı bacaksız, bir plastik torba içinde geri dönüyorlar ve kimin daha şanslı olduğu bilinmiyor. Savaş yerine kendilerinin hayvancılık amacıyla kullanılacağı bir mezbaha ile karşı karşıya kalmışlardı.
Віддай калаш, сука. Тварина. Здорово, долб.
Binlerce insanı kıyma makinesine göndermek anlamsız ve geri dönüşü olmayan bir şey ve kaçmayı reddeden veya kaçmaya çalışanlar için de halka açık infazlar.
Вот она, лесная принцесса.
İşte Orman Prensesi.
Dolayısıyla gönüllü olarak ölmeye gönüllü olanların sayısı giderek azalıyor. Ama Putin'in daha fazlasına ihtiyacı var. Savaşın 4. yılında Rus ordusu ne hale geldi? Putin, Rusların toplu askere alınmasını çılgın savaşının ateşinde nasıl ve neden gizlemeye çalışıyor? Emirle ölüm, Rusya, İkinci Seferberlik dalgasına nasıl hazırlanıyor? Adlı özel raporu izleyin. Son zamanlarda Rusya'da olası yeni bir seferberlik dalgası söylentileri yoğun bir şekilde tartışılıyor. Turbo Z'cilerin acil ve düzenli bir katliam çağrısına yanıt olarak Kremlin bu konuda büyük ölçüde sessiz kalırken hem kamuoyu hem de uzmanlar sürekli olarak Putin'in bu sefer seferberlik ilan etmek zorunda kalacağına inanmaya teşvik ediliyor. Ağustos 2024'te Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Kursk bölgesinde ilerlemesi ve diğer sınır bölgelerine yönelik tehditler zemininde herkes histerik bir şekilde silaha sarılıyor. Bir ay sonra Eylül 2024'te Birleşik Elektronik Askerlik Kayıt Sistemi'nin testlerinin başlatılmasının ardından endişeler yeniden ortaya çıktı. Artık herkese ulaşacaklar, dediler. Aynı zamanda Putin, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin yetkili sayısını 180 bin kişi artırarak 1,5 milyona çıkaran bir kararname imzaladı. Bu 180 bin kişi resmi bir seferberlik ilanı olmaksızın çoğunlukla sözleşmeli askerler, gönüllüler ve yedek askerlerden oluşturuldu.
2012 sonbaharında Devlet Duması her türden çok sayıda insanın zorunlu askerliğe alınmasına olanak sağlayacak gerekli belge ve düzenlemeleri henüz geçirmemişti. Bu nedenle seferberlik ilan edildi. Şimdi tüm bu belgeler kabul edildi, yenileri kabul ediliyor ve seferberliğe gerek kalmadı.
Aynı zamanda Rusya yanlısı savaş muhabirleri ve Z kanal yazarları ikinci bir seferberlik dalgası için aktif olarak kampanya yürütüyorlar. Sözde SVO bölgesinde artan kayıplar, cephede personel sıkıntısı ve Ukrayna'ya uzun menzilli silah tedariki de dahil olmak üzere Batı ile çatışmanın tırmanma olasılığından bahsediyorlar.
Rusya'nın Kharkiv'den Herson istikametine kadar uzanan oldukça uzun bir cephe hattını, muharebe temas hattını kapatması gerekiyor. Bu yeni birlikler, yeni alt birlikler gerektiriyor. Yani mevcut birlik ve alt birliklere seferber edilmiş birliklerle destek sağlamak gerekiyor. Sürekliliği ve eğitimi sağlamanın tek yolu bu. Yuri Kotenok, Rus askeri muhabiri.
Tahminlerine göre ek bir personel akışı sağlanmazsa Rus güçleri kilit bölgelerde inisiyatifi kaybetme riskiyle karşı karşıya. Putin konuşmalarında yeni bir seferberlik planlarını defalarca kamuoyu önünde yalanladı.
Biz farklı bir taktik izliyoruz. Düşmanı kontrolümüz altına almamız gereken topraklardan çıkarıyoruz. Bu anlamda seferberliğe ihtiyacımız yok.
Seferberlik hukuken tamamlanmadı. Devam ediyor ancak Kasım 2022'den bu yana gerçek bir askerlik hizmeti yapılmadı. Bence bunlar siyasi nedenler. Seferberlik Rus toplumunda çok olumsuz karşılandı ve yetkililer böyle bir dalganın tekrarlanmasından endişe duyuyorlar. Ancak buna hazırlanıyorlar.
İlki, seferberliği gizlemenin basit ve bariz bir yolu, askerlik hizmeti. Rusya, askerlik hizmetinin kapsamını genişletiyor. Devlet Duması yıl boyu askerlik hizmetini düzenleyen yasayı ikinci ve üçüncü oturumlarda onayladı. Artık Rusya Federasyonu vatandaşları yalnızca ilkbahar ve sonbaharda değil, yıl boyunca askere çağrılabiliyor. 18 ile 30 yaş arası askerler askere çağrılıyor.
Askerlik hizmeti yapanlar, profesyonel askerler de dahil olmak üzere farklı ve savunmasız bir gruptur. Ancak geçmişte Rusya'daki askerlik şubelerinin bir yıllık askerlik hizmeti için yılda 300 bin askere ihtiyaç duyulan askerlik hizmeti için askerlik hizmet alım planlarını yerine getiremediğini gördük. Askerlik hizmet alımları sırasında tıbbi muayenelerden nihai karara kadar gerekli tüm prosedürleri tamamlamak için her zaman zamanları olmuyordu.
Askerlik hizmeti yapanlar teknik olarak savaş gazisi sayılmazlar. Yasal olarak muharebe bölgelerine gönderilemezler. Ancak pratikte geleceğin sözleşmeli askerleri olmak üzere giderek daha fazla eğitiliyorlar.
Askerlik yemininin yeni ikmali açıldı.
İşe alım askerlik hizmeti sırasında başlar. İlk aylardan itibaren kendilerine maaş artışı, sosyal haklar ve Rus topraklarında hizmet vaat edilir. Komutanlar ve askerlik büroları onları sözleşme imzalamaya aktif olarak ikna etmeye çalışır. Tatilinizi kaybedersiniz veya terhis belgelerinizi alamazsınız gibi tehditler gibi her türlü baskı yöntemini kullanırlar. Bu işe yaramazsa düpedüz aldatmaya başvururlar.
Rus savcılığı bunu önemli bir davada doğruladı. Komutanlık asker sayısının çokluğu nedeniyle imzaları tahrif etti, sözleşmeler imzaladı ve askerleri resmen sözleşmeli asker olarak savaşa gönderdi. Ancak askerlerin bundan haberi yoktu.
Herhangi bir sözleşme imzalama isteğim olmadığını beyan ediyor ve bunu reddediyorum. İmzaladığımı iddia ettiğim bir sözleşme ortaya çıkarsa, bu psikolojik veya fiziksel baskı altında gerçekleştiği anlamına gelir.
Yetkililer yeni kuralları resmi olarak askeri kayıtların basitleştirilmesi ve ülkenin savunma kapasitesinin artırılması olarak açıklıyor. Ancak uzayan bir savaş ve artan kayıplar göz önüne alındığında yıl boyunca devam eden askerlik hizmeti gereksiz yere dikkat çekmeden gerçekleştirilebilecek ikinci bir seferberlik dalgasına doğru atılmış bir adım gibi görünüyor. Ekim ayında Rusya Devlet Duması yedek askerlerin özel eğitim kamplarına gönderilmesine izin veren yeni bir yasa çıkardı. Artık yedek askerler yalnızca savaş zamanında değil, aynı zamanda barış zamanında da görev yapmak üzere çağrılabiliyor. Rusya'da bu barış zamanı anlamına geliyor çünkü resmi olarak savaş yok.
Yedek askerler silahlı kuvvetlerin yedek kuvvetidir ve orduda görev yapmış veya yapmamış ancak 30 yaşına gelmiş tüm erkekleri kapsar. Yedek kuvvetlere katılırlar ve 55 yaşına gelene kadar orada kalırlar. Rusya'da bu tür insanlardan çok sayıda var. 20 ila 25 milyon, kesin sayı bilinmiyor.
Kanun bu özel vergilerin özünü özlü bir şekilde açıklamaktadır. Amaçları, alıntı yapıyorum, kritik öneme sahip tesisleri ve diğer hayati altyapıları korumaktır. Ancak bu tür tesislerin belirli bir listesi verilmemiştir.
Ülke, kritik tesisler de dahil olmak üzere düşman insansız hava araçlarının periyodik saldırılarına maruz kalmaktadır. Bu tesislerin güvenliğinin sağlanması hayati bir ulusal önceliktir.
Devletin daha da önemli bir görevi bu tür özel toplantılar aracılığıyla mümkün olduğunca çok yedek askeri askere almak, onlara üniforma giydirmek ve onları tecrit etmektir. Ardından askerlik hizmetiyle aynı süreç başlar. Yine seferberlik ilan etmek gereksizdir.
Yasada belirtildiği gibi kritik altyapı tesisleri, ancak genel olarak bu tür insanlar evet savaşta da kullanılabilirler. Bazı bölgesel kamu gruplarında daha önce gördüğüm duyurularda sözde SVO'ya katılmayacağınızı, oraya kimseyi savaşa göndermeyeceğimizi, sadece kritik altyapı tesislerini koruyacağımızı açıkça vurguluyorlar. Ancak yasa tasarısına bakarsanız yetkililer ayrı bir sorunu çözüyor. Çok sayıda adam topluyor, onları özel eğitim kamplarına gönderiyorlar. Ve evet, elbette yaklaşık %50'si petrol depolama tesislerini koruyacak. Ancak hiçbir şey onları uzun zamandır kullandıkları yöntemleri kullanarak diğer %50'siyle askeri sözleşmeler imzalamaktan alıkoymuyor. Tehdit, sindirme, aldatma ve bazen işkence.
Ancak asla top yemi olarak kullanılmayacak bir kategori var. Rusya, devlet başkanının ve diğer üst düzey yetkililerin ve devlet koruması altındaki tesislerin kişisel korunmasından yasal olarak sorumlu kurum olan Rusya Federasyonu Federal Koruma Servisi. FSO'ya ek olarak rejimin iç güvenliğini doğrudan denetleyen güvenlik teşkilatlarının liderlerinin ve çoğunlukla çalışanlarının yanı sıra gizli bilgilere ve özel iletişimlere erişimi olan istihbarat teşkilatlarının da benzer bir dokunulmazlık seviyesinden yararlandığı varsayılabilir.
Bunlar henüz çok uzaktalar ve kendilerine ait görevleri var. Hatta genelde siyasi olarak da korunuyorlar. Askerlik görevlerini çözmek için bir yere gönderileceklerini hayal etmek zor. Diğer kategoriler arasında aslında gönüllü birliklerden bazı adamları seçerdim. Çünkü Rusya'da diğer yerlerin yanı sıra çok sayıda gönüllü birlik var ve insanlar orada sonsuz sayıda ay veya yıl için değil, 6 ay veya 12 ay için sözleşme imzalıyorlar ve çoğu zaman bu birimlerin özünde bilirsiniz bu tür bir askeri hizmeti duyurmak, savaşa katılımı duyurmak için oluşturulduğunu görüyorum. Yani bunlardan oldukça fazla var. Bazen medya figürleri bu birliklere gidiyor, yetkililer oraya gidiyor, bazen aktivistler oraya gidiyor. Hepsi orada temiz askeri üniformalarla ve ellerinde silahlarla güzel fotoğraflar çektiriyorlar. Elbette çatışma operasyonlarından 100, 200, 300 kilometre uzaktalar ve genel olarak bunun hakkında çok şey yazılıyor. Yani aynı Rus firarileriyle bile orada konuştuğumuzda bu insanların sadece halkla ilişkiler için, fotoğraf çekmek için geldiklerini, aslında herhangi bir çatışma operasyonuna katılmadıklarını doğruluyorlar ve elbette bu insanlar orada kendilerine bir savaş gazisi statüsü kazanıyorlar. Böylece etrafta dolaşıp insanlara benim özel harekata katıldığımı söyleyebilecekler.
Sözde yeni askerler savaş alanında neler bekliyor? Birincisi, çoğu için savaş alanında kalma süreleri yalnızca 1 veya 1,5 hafta. Ukrayna, insansız hava araçları, havan topları veya topçularının saldırıları altında ölüyorlar veya ölen 300. kişi oluyorlar. Ukrayna Ulusal Muhafız Sözcüsü Ruslan Muzichuk, Rus birliklerinin saldırılardaki kayıplarının bazen günde 2000'e ulaştığını belirtti. Yeni bir askerin eğitimi geri bölge kamplarında 10 ila 14 günle sınırlıysa nasıl bir hayatta kalma becerisinden bahsedebiliriz ki buna temel nişancılık, temel tıbbi eğitim ve manga eğitimi de dahildir. Bölük veya tabur tatbikatı, muharebe koordinasyonu ve gerçek yaşam koşullarına uyum sağlama imkanı yoktur. Sonra bu oldukça acemi birlik trenlere doldurulup Ukrayna'ya gönderilir.
Kimisi bir hafta, kimisi 2, kimisi 3 hafta eğitim aldı. Bizi en zorlu bölgelere attılar. %100 de yüzümüzün yaklaşık %90'ı öldü. Hayatta kalma oranı ise %10 ila 15'ti.
Acemi askerler neredeyse anında en yoğun çatışma bölgelerindeki çatışmalara sevk ediliyor. Savaşın başında bu tür saldırılara et saldırıları deniyordu.
Çocukları kaybettik. Yaralılar daha çok, ölüler ise daha da fazla. Şimdilik 4 kişi kaldık.
Ne kadar çok insan kaybettiğimize şaşırdım. Sadece bölüğümden neredeyse hiç kimse kalmadı. Bölüğün tamamında 70 adam öldü ve sadece birkaçı kaldı.
Birliğimizden alınan 30 kişiden 20'si çoktan gitti. Yaralılar için para yok, mühimmat yok, ilaç yok, yiyecek yok, su yok. Burada kıtlık var. Su birikintilerinden ve eriyen kardan su içmek zorundayız. Eğer varsa.
Bizi keşif veya herhangi bir hatalı istihbarat olmadan, hiçbir topçu desteği olmadan, sadece bir makineli tüfek ve 4 el bombasıyla Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tahkim edilmiş bölgelerini ele geçirmek için katliama gönderiyorlar. Üstelik Rusya Federasyonu'ndan veya askeri teçhizattan hiçbir destek almadan.
Aynı askerler çağrılarında quadcopter, radyo, yiyecek, su, ilaç ve üniformaları kendilerinin satın aldığını açıkladılar. İnsani yardımlar kendilerine asla ulaşmıyor ve mağazalarda satışa sunuluyor. Dahası emirlere uymamanın cezası ölüm.
Eğer birileri geri adım atarsa onları kendimiz vururuz. İlerlemeye devam edin.
Yaralı askerlerin durumu da karmaşık. Örneğin Ukraynalı askerler ölen bir Rus askerinin telefonunda bir video buldu. Asker yaralı olduğunu ve çatışma bölgesinden ayrılamadığını söyledi. Saldırıdan kurtulan bir diğer kişi ise saldırı grubunda bacağından yaralanan tek kişinin kendisi olduğunu söyledi. Sonuç olarak adam kangren oldu. Sonunda kendi bacağını bıçakla kesti. Yaralandıktan 17 gün sonra tesadüfen bulundu.
Her yerim kurşunlarla dolu. Neyse, elimden geldiğince hayatta kalmaya çalışıyorum. Sürünerek çıkmaya çalışıyorum.
Cephede komutanların acilen bir toprak ele geçirildiğini bildirmeleri gerekiyorsa kendilerine atanan askerin niteliklerini umursamadıkları hemen anlaşılıyor. Çoğu uysalca ölüyor. Birkaçı saldırıya katılmaya kandırılan bu Rus askeri gibi teslim olarak kendini kurtarmaya çalışıyor.
Askeri kimlik kartımda tank müfrezesi topçusu olarak görev yaptığım yazıyor. Ama beni saldırıya gönderdiler. Geri dönmektense hapse girmeyi tercih ederim.
Ve askerlerin koltuk değnekleriyle savaşa doğru sürüklendiğini görmek tam bir şok.
Şaka mı yapıyorlar?
Hatta savaş meydanında yaralanan, terhis edilmeyen, cephe gerisinde görev yapmaya gönderilmeyen, uzuv kaybı, görme kaybı veya beyin sarsıntısı ile iyileştikten sonra vatanı savunmak üzere cepheye geri gönderilen yaralılardan oluşan sözde Caliçe alaylarında birleştirildiler.
Bu ödeme yapmamak için yapılan bir israftır. Çünkü ödemeleri bir ceset olması koşuluyla yapılır. Ceset yoksa ödeme de yoktur. Kayıp bir kişi firari bile sayılabilir. Bu nedenle ödeme yapılmaz. İkinci nokta. Daha az önemli değil, Rusya'nın genel olarak muharebeye yaklaşımının bir görevi tamamlamakla görevlendirilmeleridir. Hangi kuvvetler, hangi kaynaklar önemli değil. Yani görev mevzilerimize 100 metre ilerlemek. Bu yüzden insanları oraya tıkıyorlar ve askerleri girip mevzilerini sağlamlaştırmadan önce onları gönderiyorlar. Ondan önce kaç kişi öldü? 100, 200, 500. Onları rahatsız etmiyor.
Rapor veriyorlar. İniş bölgesine girdiler. Tamam, güzel, hareket emri. Onları tekrar gönderiyorlar. Dalga dalga.
Bu tür saldırılar Rusya Savunma Bakanlığı'nın askerlik hizmeti için sağlık muayenelerini basitleştirmeyi önerdiği Kasım 2023 sonlarında yaygın bir taktik haline geldi. Askeri yetkililer muharebe deneyimlerini gerekçe göstererek hizmete önemli ölçüde engel teşkil etmediğini düşündükleri hastalıkları listeden çıkardılar. 2025 yılında bu uygulama Rus Silahlı Kuvvetleri için norm haline geldi. Ölene kadar savaş.
Zavallı adam. Onu kırıyorlar. Sadece.
Rus ordusunun sıfırlama olarak bilinen bir iç uygulaması da vardır. Bu terim, askerleri özellikle zorlu saldırılara ve son derece yüksek riskli operasyonlara katılmaya zorlamayı ifade eder. İstenmeyen kişiler herhangi bir hakkı savunmaya veya birliklerindeki ihlalleri bildirmeye kalkışırlarsa sıfırlanmaya tabi tutulurlar. Bir asker, sıfırlama tehdidi içeren bir emri yerine getirmeyi reddederse kendi komutanları tarafından şiddete, hatta ölüme maruz kalır.
Onu bir ağaca götürüyorlar, kollarını ve bacaklarını bantlayıp kaçamaması için ağaca zincirliyorlar. Sonra da 5-10 metre öteden yakın mesafeden vuruyorlar. Onu ağaçtan çözüp bir çukura atıyorlar. Genelde böyle oluyor. Bir emre itaatsizlik ediyor. Diyelim ki bir yere gitmiyor falan filan. Oralarda böyle şeyler yapıyorlar.
Rus ordusunun gerçek durumu hakkında elbette bilgi sızdırılıyor ve bundan habersiz olanların sayısı giderek azalıyor. Bu arada ekonomik sorunlar ve sözleşmeli askerlerin maaşlarının 2 ila 3 milyon rubleden 800 bin rubleye keskin bir şekilde düşürülmesi kendilerini satmaya istekli olanların sayısını önemli ölçüde azaltıyor. Peki ya Putin, ordunun ve turbo vatanseverlerin iknasına yenik düşüp seferberlik ilan ederse ne olur? 2022 sonbaharında kısmi seferberlik duyurusu Rusya'dan büyük bir göçü tetikledi. RIA Russia Düşünce Kuruluşu'na göre 600 bin ila 1 milyon kişi ülkeyi terk etti. Kazakistan, Gürcistan ve Finlandiya sınırlarında kilometrelerce kuyruklar oluştu.
Yeni bir seferberlik kararı alınırsa senaryo daha küçük ölçekte de olsa tekrarlanabilir. Ayrılmak daha zor hale geldi ancak insanların zaten deneyimi, bağlantıları ve rotaları var. Dimitro Grusevski, göç uzmanı.
Levada Merkezi sosyologlarına göre askerlik hizmetine alınma olasılığına ilişkin endişeler hala yüksek. Askerlik çağındaki erkeklerin %60'ından fazlası mümkünse çatışmalardan kaçınmayı tercih edeceklerini söylüyor.
Günümüz toplumu açık protestolara hazır değil ancak devletle doğrudan çatışmaktan nasıl kaçınacağını biliyor. Başlıca tepki bireysel kaçınma olacak. Ülkeyi terk etmek, hastalanmak, sahte sertifika kullanmak veya uzak bölgelere taşınmak. Ekaterina Schulman, siyaset bilimci.
Ekonomistler, yeni seferberliğin sanayi ve inşaat sektörlerindeki işgücü açığını daha da artırabileceği konusunda uyarıyor. Bu durum özellikle bölgesel işletmeler için ciddi sonuçlar doğuracak.
Yeni bir askerlik dalgası ekonomiyi cepheden daha sert vuracak. Zaten işçi sıkıntısı çeken sektörler durma noktasına gelecek. Bu, işletmelere yatırımlarını kısmaları yönünde bir sinyal verecek. Alexandra Isakova, analist.
Uzmanlar kitlesel protestoların olası olmadığını düşünüyor. Ancak ülke yalnızca seferberlik kaynakları sıkıntısıyla değil, aynı zamanda artan iç ilgisizlik ve güvensizlikle de karşı karşıya kalma riskiyle karşı karşıya. İngiliz Savunma Bakanlığı'na göre Rusya aylık 25 bin ila 30 bin yeni asker alabiliyor. Ancak ölü ve yaralılar da dahil olmak üzere kayıpların aylık yaklaşık 25 bin ila 40 bin olduğu tahmin ediliyor.
Kayıplarını yeni askerlik hizmetiyle telafi ediyorlar ancak bu ordunun genel büyüklüğünü artırmıyor, sadece cepheyi tutmaya yetecek bir seviyede tutuyor. Saldırı için neredeyse hiç yedekleri yok. Oleg Zhdanov, askeri analist.
Ukrayna Ulusal Direniş Merkezi'nin tahminlerine göre Rusya'nın seferberlik rezervi yaklaşık 20 ila 25 milyon kişidir. Ancak gerçekçi olmak gerekirse bir yıl içinde 500 ila 600 binden fazla kişinin eğitilmesi ve donatılması mümkün değildir.
Seferber edilen her kişi iş kaybı, vergi kaybı ve üretim kapasitesi kaybı anlamına geliyor. Sistem tam kapasite çalışıyor ve cepheyi sonsuza kadar sürdüremez. Kirill Rogov, ekonomi analisti.
Uzmanlar gizli seferberlik temposu devam etse bile Rusya'nın asker sayısını 6 ila 9 ay daha koruyabileceğini ancak bunun herhangi bir stratejik avantaj sağlamayacağını düşünüyor. Artan seferberlik ülke içinde yeni sosyal risklere yol açacak. Artan hoşnutsuzluk, ekonomik gerileme ve yurt dışına yeni bir göç dalgası.
Ancak gerekirse siyasi kararlar alınırsa bunları uygulayabilir ancak sonuçları tahmin edilemez olacaktır. Bu durum hükümet için uzun vadeli sonuçlara yol açabilir ve halk buna karşı çıkabilir. Hükümet de bunu hisseder ve bundan korkar. Ancak gerekirse bunları uygulayacaktır. Teknolojik olarak artık seferber olabilir ve halk yine de gelecektir. Daha fazla sorun olacak, mevzuat büyük ölçüde sıkılaştırıldı ve direnç daha da zorlaşacak ancak yine de fırsatlar mevcut. Bunun gelecekte nasıl sonuçlanacağını tahmin etmek çok zor ancak askerlik kayıt ve kayıt ofislerinin eylemlerinden sadece hazırlık yaptıklarını görüyoruz.
Putin, Rusya'yı Rusya Federasyonu adı altında kişisel bir özel askeri şirkete dönüştürdü. Bu akılsız ama yine de büyük askeri makinede gençten emekliye kadar her Rus artık bir insan değil, bir kaynak, bir kalkan, bir top yemi veya bir rehine. Buna rağmen Kremlin diktatörü henüz genel seferberlik ilan etmedi. Görünüşe göre özenle kurduğu sistemin kontrolden çıkabileceğini hissediyor. Bu nedenle seferberlik gizli kalmaya devam ediyor ve binlerce asker daha aldatma yoluyla suç ordusunun saflarına çekilmeye devam edecek. Ancak her geçen gün daha fazla insan kanlı bir saldırıda tüm hayatlarını bir kerede kaybetmektense hayatlarının birkaç yılını hapiste kaybetmenin daha iyi olduğu sonucuna varıyor. Marina Nesterova, Özel Rapor.